Evet canlar merhaba, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz ve keyifli bir gün geçiriyorsunuzdur. Giriş yapmayı unutmuşum canlı yayındayken. Ben de sonradan yapıyorum. Güzel bir video oldu. Yani ben yaparken, çekerken ve editlerken gayet keyif aldım. Umarım sizler de izlerken zevk alırsınız, keyif alırsınız. Sizden tek bir ricam olacak. Geçen videoya sadece 56 like gelmiş. En azından bir 100 like geçersek beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani bir 100 like, bir saniyenizi ayırıp bir like, bir abone, bir yorum atarsanız da beni de desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz. Hadi keyifli seyirler, başlayalım videoya. Evet kankalar, şöyle bir tane kas bulduk. Ne var? 8 zehirleme şansı, 15 rüzgar, 4. eklenen %25 var. Yani rüzgara vuruyor. 9 won karşılığında bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir kas bulduk. Vallahi güzel fiyata da geldi. Evet kankalarım, şimdi şöyle 3 won karşılığında 23 günlük, hatta 24 günlük bir tane kostüm alıp buna biz Efsun atacağız. Amacımız 15 rüzgar yanına HP ve de gelirse STR'de güzel olur, hoş olur. Bunu aldık. Bir Efsun sunacağım. Eğer ki güzel bir şey çıkarsa ben sizlere gösteririm. Bununla kalıyorum. 15 rüzgar 2 KP, yani full geldi. HP'si de full geldiği için kalıyorum. Yanında da bir STR falan verse tabi güzel olurdu ama şu anlık bu da kalır. Çok da yormadı. Kaç tane gitti? Max 200 tane gitti. Hatta 200 gitmedi bile. Güzel geldi. Bir de şöyle 3 won karşılığında 37 günlük 3 efsunlu başlık alıyorum. Kendim getireceğim. 15 rüzgar yanında da zehirleme arıyoruz. Aslında bak şu ateş yerine 15 rüzgar olsa işimiz bitmişti ama ne yazık ki yok dostlar piyasada. Bunu alıp kendim efsunlayacağım. Yani en mantıklısı şu anda bu gibi. Kanama ve 15 rüzgar gerekiyor. Şöyle bir efsun geldik. Şu anda ben canlı yayındayım bu arada YouTube'da. Bu satılır diye karar verdik. Bunu satmaya karar verdik. Şimdi yenisini alacağım. 10 efsun deneyeceğim. Hemen şöyle size pazarımı göstereyim. Missi Safari 8 won almıştık. 90 emlik bir oradan bir kazancımız oldu. 16 won. 18 won da buradan bir para gelmiş. Onu da üzerimize aldığımız zaman tekrar 110 wonlara çıkmış bulunmaktayız. Bunu da şöyle 5 won 75 M'den pazara ekleyelim. En azından kostümü beleşe getirmiş olduk. Şöyle elimiz bulaşmışken de 3 efsunlu bir tane bıçak alıyorum. Buna da deneyelim. Buna ne arıyoruz? 10 kritik, kanama ve hatta yanına zehir arıyoruz. Ekstra da bir şey aramıyoruz. Yani 10 kritik, 5 kanama olabilir. 12 zeka 10 kritik olabilir. Bu şekilde bir şeyler arıyoruz. Bunu da bir atalım bakalım, güzel bir şey gelirse gösteririm. Evet canlar, gözüm bozuldu ama sanki değdi gibi. Şöyle 8 kanama 12 zeka geldi. 15 rüzgar, 15 ok savuşturma, saldırı hızı da böyle yancıktan 2 verdi ama en çok bu yordu. Bir de şöyle ben bunu göstermiştim. 15 rüzgar 2 KP. Kostümlerimiz güzel oldu. Şimdi de artık itemleri almaya geçelim. Evet, ilk başta bir gümüş kolemizi alalım. Şöyle ne var? 1.5 KP, 10 kritik var. SP üretimi 20, HP üretimi de 12. Şu anda en uygun bu. 500 EP kırımız olacak ama 2 KP'ler de baya 3-4 won fazlasına var. Yani 500 EP için o kadar vermeye gerek yok. O yüzden bunu aldık. İlk itemimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet, küpemizi de şöyle 15 ok savunmalı, 5 beceri hasarına karşı koymalı, artı 8 yakut küpe alıyoruz.
Canlar burada mikrofonu kapalı unutmuşum. Bu zırhı aldım, bilginiz olsun, ben sizlere gösteriyorum. Devam edelim.
5 won 55 M ama 55 M'imiz yok.
Birazcık daha mikrofon kapalı kalacak. Ben sizlere ne aldığımı tek tek göstereceğim.
5 won'u bir bozayım da geleyim. Şimdi canlar, bunu almaya karar verdim.
Bazen böyle hatalar olabiliyor. Devam edelim şimdi itemlerimizi almaya.
Sebebi 15 ok savunması Yılatlı işimize yarayacak. 20 şeytan da oraya girerken işimize yarayacak. Artı 7 5 won karşılığında bunu alıp bunu artı 8'e deneyeceğim. Umarım ki tekte geçer veya çok yormadan geçer. Hem oraya girerken işimize yarayacak hem de içeride 15 ok savunması olduğu için işimize yarayacak. Güzel bir ürün. 5 won'a da uygun aldığımızı düşünmekteyim. Oğlum ben gene mikrofonu, bu sefer mikrofonu ben kapatmışım. Fi kardeşimi zar zor 24 won'a ikna ettim. Aldık yeşim, kusursuzlara takıyoruz ama hepsini duvar takıyoruz. Olsun olsun, inşallah ileride düzeltiriz hepsini tek tek. Yani farm yapalım da güzel olsun da gerisi yapılır artık. 24 won hayırlı uğurlu olsun, kusursuz artı 6 yeşimimiz. Geçen gün 10 vermedin. Bari şu yeşimi ver bak bize ne güzel var ya, şu yeşimi verirse bedavaya gelmiş gibi olursun ya. Nerede? Bedavaya gelmiş gibi olursun. Haydi bakalım. Haydi YouTube'um şovunuzu yapın be. Şöyle buna basacağız. Sen envanter değer yok. Hadi bismillah dedik. Ulan gene buraya geldi ya. Oğlum bu oyun bize hiç gülmüyor ya. Bu şansla bizim çok zor ilerleriz ya. Neyse. Hayırlı uğurlu olsun. Taktık. İkinci kusursuzumuz duvarımızı taktık. Etkinleştirdiğimiz zaman da %19 rüzgar veriyor. Toplamda rüzgarımız şu anda sizlere göstereyim hemen ben. 117 rüzgara karşı direnç. Dayanırız diye düşünmekteyim. Bir de tabii ki ne oldu? Titan kalkanımız artı 7'ye kadar düştü. Artı 6'ya kadar düştü. Bunu bir şimdi 9'a deneyeceğim. Tekrar bir tane daha demirci aldım 60 M'e Elvin'den. Bir artı 8 yapayım bakayım bir tekrar. İnşallah çok yormadan olursa. Geliriz. Yani 81 tane kutsama kağıdı var. Sanırsam 70 tane falan de bende olması gerekiyordu şurada bir yerlerde. Envanter gene 56. Düzelteceğim birazdan. Bu şekilde basayım bir geleyim. İngilizce gerçek hayatımızda ne işe yarayacak diyenlere gelsin kardeşim. Bak şimdi gittim. Kirin ayakkabısını geçen gün 8, 9 10'dan almıştık. 10 10 45 M'e sattık. Bak İngilizceye bak. Çeviri. Şaka arkadaşlar, İngilizcemiz yok. Çeviriden. Baksanıza şu İngilizce ne kadar kötü. Neyse bunu da geçen gün 9 10 almıştık. 12 won'a bunu da satıyoruz. Güzel. Şimdi itemlerin hepsini yavaş yavaş eklemeye başladım. Ya bunu da alacaktı. Büyük ihtimalle bunun yan çarıydı. Bilmiyorum artık, günahını almayayım. 17 won vereyim dedi. Sonra dedi ki al dedi, armor marmor çok az dedi. Almadı.
Şöyle go buy yazayım. Onu almadı. Bunu da alsaydı var ya 17 won'a güzel olurdu. Ama neyse bu da gitti. 12 won da buradan gelecek. Bir tane granit küpe gitti. Zaten aldı gördüğünüz gibi. Şöyle 29 won da paramız oldu. Güzel güzel. Şimdi envanteri boşaltıyorum. Titan kalkanı tekrar 8 yaptım. Çok zorlamadı. Bir kere 8'e denedim zaman hemen geçti. Depoyu bir boşaltayım. Umarım ki dayanabiliriz Yılat'ta inşallah. Ufak bir ihtimal ile şöyle dostlar, eğer ki hepsi geçerse ya da ilk bir tane yanma hakkı falan var. Geçerse eğer ki bir tane kuşak alabiliyoruz. Şöyle vurduk. Geçti, 5 yemiş oldu. Şurada 5 5 vurduk. Ulan fakirliyiz ya, fakiriz ya. Evet tekrar geldim. Şimdi şuradaki 1 emişleri de vurayım. Bu da 5 emiş olursa eğer ki olmadı ne yazık ki. Dedim ki hani 5 emiş olursa en azından bu yanarsa iyi, gerek kalmadı. Şu bey kuşağını istiyoruz. Oo çok iyi. Çok iyi, hadi bakalım. Bir 19 emiş. Bir 19 emiş. Lan ne yaptık lan? Lan gördüğünüz zaten. Ben görmedim, siz gördünüz büyük ihtimal. 11 emiş. Olsun. Olsun. Bunu da buna vuralım mı? Gerek yok, gerek yok. Şimdi 4 won, 4.5 won para yapıyor. Güzel para. 33 won, 35 won falan boş ver. Hiç gerek yok Emrem. Farm yapmamız lazım bizim bol bol. Kumar gerekmez. Kumar gereksiz. Kankalar ben böyle bir oyun görmedim. Bu Yohara dediğiniz harita o kadar çok cidden zor bir harita ki. Şaman'a artık ağırlık verme zamanı geldi dedim. Şaman'a gittim şöyle bir 3000 hep yatırdım. Şaman'ı 120'ye kasacağım. Şu anda 65 won 70 won sanırsam bir nakit paramız var. Yani pazarımıza gelecek itemler de çok. Artık o parayla Şaman'a bir tane misi yeşim alırım. Şaman'ı ilk başta bir 110'a atarım. Ondan sonra dostlarım Şaman'la beraber artık Yohara'ya gideriz. 110'dan sonra artık ben kastırırım 2 won 2 won ne bileyim ya da ben kendim Suramı hazırlarım büyük ihtimalle. Sura'ya kasarız. Yani çok rüzgarımız zaten var şu anda hazır. Yani şaman gerekiyor zaten. Bu şamanı ben zaten ne için kasmıştım? Yohara Nemere için kasmıştık. 100 levelde yapmıştık. Ben bu şamanı şimdi artık bugünden itibaren hatta şöyle ikinci kata yükseleceğim. Ondan sonra bir tane buradan nazardır falan çıkarıp %200 XP, %500 XP ile falan artık kasacağım inşallah. Bir iki haftaya da yapmış oluruz. Ben şimdi şu 3000 epi bir çevireyim. Yani çok da belki çevirmem lazım da olmaz. Bir 15 günlük bir şey çıkarana kadar çevirmeye devam edeceğiz. Umarım 3000 ep de çıkar. Eğer ki çıkarsa ben gösteririm. Sizleri de böyle çok sıkmayayım. 3000 ep çevirdik. Yani elmas kutu aldım işte bir tane. Bir tane 14 günlük otomatik av aldım. İnanın ki bir tane nazar dahi göstermedi. Kahramanlık da sadece bir tane gösterdi. Ben de başka bir şey demiyorum oyuna. Bir de buna 3000 ep yatırım yaptım dostlar. Yani bununkini ellemeyeceğim. Şimdi 5 won bozdum. Şöyle bir tane kendime 15 rüzgar. 15 rüzgarda yok, buna da 15 rüzgar getireceğim. Bir tane şöyle 20 şeytan aldım. Şimdi 5 won'a bozdum. Gideceğim birazcık simya denemesi yapacağım yeşim. Ya efsanevi de takabilirim belki, bilmiyorum. Bakarız bir duruma göre. Yeterli won yok. Ah bunların hepsi bir wonmuş. Oğlum bir won da pahalı lan. Durun bakayım, bir antika yeşimim var mı? Var. En azından bir 4 tane falan alayım. Bir deneyeyim bakayım, ben orayı göstereyim size. 4 taneden misi çıkarsa bu arada %100 misi direkt takarım ama. Bakalım şöyle 1'de 1. Şöyle 2'de 1 yaptık.
Bunu takar mıyız? Bundan ne gelecek? Yok ya, bunu takmaya gerek yok. Sanırım görevi yaptım geldim. Birazcık uzun sürdü görev ama ben size hemen göstereyim ilk başta girmeden önce ne yapacağınızı. Şimdi şuradaki slotlar çok çok demeç vuruyor. Okçular 5-6K vuruyor. Ne karanlık ne toprak yarıyor diyorlar ama yaramıyorlar. Bakın ben şimdi gittim bunu çektim element olarak. Buraya gittim topraklıyı taktım. Şöyle ben size göstereyim, bakın simyam açıkken. Bakın açtım şimdi mesela simyamı. 44 toprak vardı. Karanlık 30'du. Bir de balık aldım. Bu 45 oldu. 55 oldu. Bu da 40 oldu. Gene dayanmıyor. Şimdi şurada ve şuralarda metinler çıkıyor. Özellikle buradaki metinler kolay. Oradaki metinleri keserek de rahatça bu görevi yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Biz şimdi yaptık. Hemen şöyle girelim. Neymiş? Yılan tapınağı mı? Devam. Bu değil galiba. O zaman buna basıyoruz. Kuzey. E. Yılan tapınağına gir. Ha tamam. Tapınağa gireceğim hocam. Evet. Tehlikeli. Tamam olsun. Girelim. Görelim. Ne kadar tehlikeliymiş bakalım. Umarım sunak gibi çöp çıkmaz. İnşallah. Evet. Hırs metniyle başlıyoruz da bizim neyimiz karşılanmıyor burada? Karşılanıyor. Hareket hızımız ne düşük o zaman bizim? Düşük değil mi hareket hızımız? Ne karşılanmıyor lan? 35 25. Ana res karşılanmıyor. Res yapmamız lazım. Bak bu kötü oldu işte ya. Ben 30 diye bildim bunu. Neyse artık bunu yaparız bir şekilde. İlk metni buldum, şöyle bir keseyim dedim hani ne var ne yok diye. Ve 3 tane istiridye attı. Ulan iyi ha. Biz var ya Sunak'ta 8-9 saatte kastık 3 taneyi ya, 10 taneyi. Maşallah diyelim de belki hep böyle değildir. Belki şansımıza çok çıkmış da olabilir. Bilemiyorum. Metni keseyim. Metni hasar burada düşüyormuş sanırsam ama yüzde kaç düşüyor bilmiyorum. 18K vuruyordum kritikle, 12K'lara gerilemiş. Büyük ihtimalle %50 kadar sanırsam bir düşme oluyor. Da şu karanlıkta slotlar niye geliyor gözünü seveyim, 5K atıyor ya. Vallahi 5K atıyor. Ben metni keseyim. Çıkanları size göstereyim. Belki bir tane de buradan daha çıkartabiliriz paralı istiridye diye. Karanlıklar baya fazla vuruyor bu arada. Neyse bunu halledeceğiz. Tamam yavaş yavaş inşallah güçlendire güçlendire gideceğiz. Metni hasarımız az ama sorun yok. Hani kesiyoruz. Şöyle dediğim gibi 12K vuruyorum şu anda. Marka basılı 12-12.5K'ları yükseliyor. Yani bunları yükselteceğiz. Tamlıkları yükseltmemiz gerekiyor. Zaten tek tamlık şu anda bundan alıyorum. Bunda 8 yapmam gerekiyor. Artı 8 yapmam ya da 9 yapmam gerekiyor. Onun harici işte şunları metin veya da STR getirirsek iyi olur. Metin daha güzel olur. Bunu metinli yaparsak daha güzel olabilir. Bir saniye şöyle şeyimiz bitti. Siz söyleyiverin. Dehşet bitti. Dehşetimizi yakalım, geri gelelim. Yani bu kadar slot var. Keşke bir tane eldiven alsaymışım yani. Onu hiç akıl edemedim. Dur bakayım üstümde vardır belki bir tane falan bırakmışımdır. Bir saniye. İnşallah burada ölmeyiz de. Tamam ölmedik, sorun yok. Şunu ben bir keseyim. Eldiven varsa takayım. Sizlere ne çıktığını göstereyim. Bir git gel yapalım.
Metnin sonuna geldik. Sizlere de kayda gireyim. 6 tane istiridiyemiz var. Bakalım istiridiyemiz artacak mı? İstiridiyemiz 7 oldu. Oha, bir ton şey attı. Ne attı bu kadar? Al attı bir şeyler. Durun bakalım. Belki bir taş almışızdır. Ha, taşımız gene artı 0 gelmiş. Şuradan zaten görüyorsunuz. Artı 1'miş pardon. Üçüncü emanet. Ha, 2 tane taş düşüyormuş. Bir tane artı 2 düşürmüşüz. BK'mız şimşek çarpma gene para eder, hiç yoktan iyidir. Burada bir deprem ya da meteor var mı diyecektim. Ne yazık ki o da yokmuş. Olsun, en azından metin kestik deriz. Bunlar şöyle bir son durumu para vereyim sizlere. Şimdi ne yaptık? Bir saat oldu geleli ya da olmadı. Bir saat diyelim biz. 10 tane parıltılı istiridye. 80'e. 11 tane anahtar çıkarırız inşallah şuradan. Aynen 11 tane anahtar çıkıyor bakın. Bu altın anahtarlar, gümüş anahtarlar tanesi şu anda siz deyin 5M, ben diyeyim 6M. Bakın 5 tane bundan çıktı. 5M'den saysak 25M. 3 tane bundan çıktı. 15M desek burası etti size 40-50M. Sen buradan da bir geldi 1 won desek gayet valla zevk aldım ya. Aga zevk aldım, bir de aga ölmüyoruz ya. Gözünü seveyim 17 bu sürgün sunakta. Öl Allah öl, öl Allah öl ya. Bu nedir ya? Allah keyfim yerine geldi var ya. Şimdi Vedat kardeşim sağ olsun bana bu yeri göstermişti. Metinler bak burada çıkıyor diye. Gruplarında bir kişilik yer de varmış. Akşamleyin geceleyin 9'da da Nets'e gireceklermiş. Bir kişilik yerim var. Gelmek istersen gel dedi. Ben de çok iyi olur dedim. Sağ olsun kendisi bize çağırdı. Bir gidelim bakalım, bir Netsis'e bakalım. Ne değildir nedir diye. Bir de şunlara bakalım. Ha, bunlar çok para etmiyor bu arada da. Gene hiç yoktan izlen. Bunları ben kendim açacağım. Şöyle açalım. Hazine bileti çok güzel. Hazine bileti çok güzel. Bundan vermedi. Olsun. 2 tane de biletimizi de aldık. Orada çaktırmadan da çok güzel bir para kastım. Nasıl kastım hiç bilmiyorum inanın. Şöyle size göstereyim. 72 won para burada var. Bunu ben öğlenleyin almıştım. 11 won'a aldım. Aldığım fiyattan koydum. Bunu 4,5 won'a aldım. 5 won'a attım. Bakın. Şurada bir iki tane para var. Onun harici bakın buralarda artı 9'larımız var. Bu artı 3 çok para etmez. Bu var. Bundan da bir para gelecek. Geçtik şöyle ikinci şeyimize. Bir 45 won 50 won buradan gelir. Bir bundan 10 won gelir. Bundan bir 8-9 won gelir. Şundan bir 4-5 won gelse. Onun harici şundan bir 4 won gelecek. Artı 8 burada bir tane daha var. Artı 9 beşgenimiz var. Sonra da şundan bir 15-20 won gelse. Yani gene 100-120 won bandına çıkıyoruz. Won nedir? Won. Ayrıca de bir açabilsem bir de panelimizde şöyle bir tane antika elmas aldım. Şöyle başka başka bir tane antika yeşim, bir tane efsane var. Bir tane safir. Bir tane de antika onyx'imiz var. Buradan da bir gelecek bizlere 6-7 won paramız var. Güzel ya. Hem kusursuz şey de aldık. Yeşim aldık. Yani baya güzel aslında para kasmışız çaktırmadan da. Al satı yapa yapa bunu da açtım.
Ben şu an oyundan keyif alıyorum ya. %100 öneriyorum burayı. Ciddi anlamda %100 öneriyorum. Bunu da açtığımız zaman da gümüş define sandığı verdim. Birazcık kumar canım çekti ve çok mantıklı bir iş yaparız. Eğer ki geçerse yani kar marjı bayağı yüksek. Hemen şöyle geleyim simyacıya. Taşı arındırmaya bastık. Okey dedik ve gördüğünüz gibi şöyle 6 tane mi? Evet, 6 tane safir aldım. Tanesi şu anda 90 M. Şu anda bu 2060 M. Bir tane daha. Oh, bu saatte de çalışma yapmazsın koçum be. Çok güzel. Şu anda dostlar burası 2.60, 2.5, 2.5'tan 7 won 50 M yapıyor. Birisi geçerse eğer 9 won. Ananı avradını, bu ne? Oo, çok kötü oldu ya. Bir tanesi geçse değer 9 won para alacaktık. Neyse biraz daha deneyeyim, bir 5-6 wonluk da çok kötü yaktı ya. Yani bu kadar güzel getirip de bu kadar çok yakan birini daha görmüş müsünüzdür? İnanın bilmiyorum. Hadi bari şunu ver. Bu da yandı. Yani bu kadar şanssız olamam ya. Şurada hani iki tane tek tek yatsak 15 won 10 won karımız vardı durduk yere. 5 won zarar ettik ya. Ne 5 won zarar, hatta kardan da zarar sayarsak 10-15 won. Neyse bir 3 wonluk daha deneme yapalım da baya kötü. Şanssız dakikalardı ya, bu üstteki komşu benim dikkatimi dağıttı. Yoksa inanın ki ben geçirirdim. Neyse şöyle biraz daha aldım. Hadi bismillah dedik. Bu sefer de direkt burada yakarsın değil mi? Güzel, yeşimi aldık. Hadi oğlum oyunum. Oğlum oyunum bir yapma. Bir tane en azından. Bir tane daha ver. Dostlarım şuradan iki taneden iki tane almamız lazım. Bir kamera açayım. Beraber vuralım. Ben bakmayacağım, siz bakacaksınız. Hadi inşallah güzel haberlerinizi verirsiniz. Geldim kankalarım. Hadi güzel haberlerinizi verin. Şöyle şuraya geçeceğim direkt. Sonra bunu vuracağım. Bunu vurdum. Hadi bismillah dedik. Hadi inşallah geçmiş olsun. Alta bakmıyorum bu arada. Şöyle hemen ejderha taşlandırma. Okey bastık. Bir de bunu vurdum. Hadi 2'de 2 yaparsak. 2'de 2 yaparsak. Ah, başarısız, bunu gördüm. Bunu da gördüm. Dostlar bir anda 13 won 14 won zarar ettik. Diyecek de bir şey yok yani. Denedik. Kumar. Kumar. Ah Emrem. Kumara girme Emrem. Kumara girme Emrem. Girme. Bir anda ne güzel bugün güzel kazançlı kapatacaktık günü. Olsun. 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 Olmasın be hacım. Olsun olsun diye diye nereye geldik? Bir kere de bize gülsün oyun. Bir kere de desin ki al desin, en azından bir kere vereyim desin. Dedim ki bu kadar şanssızsak illa ki oyun bize bir yerden verir dedim ve gittim şöyle 279 EP 8 tane anahtar aldım. Nerede? Şurada. 13 tane anahtarımız var. Buradan bir tane antika yakut istiyoruz inşallah dedik. Ve girdik bu yola. Şöyle 2, 3, 4 marka verebilirsin bol bol 5, 6, 7, 8 anahtar da verdi güzel. 9. Şöyle kapatacağım. Oyun seçenekleri diyeceğiz. Sohbet standı gizle dedik. Ve vurduk. Hadi bakalım oyunum. Hadi bir antika yakut. En kötü ihtimalle bir elmas istiyoruz senden. Şöyle amatisten başlayalım.
Sonra 10x güzel. Grene vermedin sen, çok iyi. Safir de verme. Harikasın. Yeşim de vermemiş. Güzel. Elmas vermiş. Tamam. 2 won. 70 M. İyi. En iyi ikinciyi vermiş. O da güzel. Bir de dedi koyun bize. Emrem dedi. Sen dedi bugün zarar ettin şimdi dedi ya. İçin rahat etmez dedi. Alttan bir git bakayım sen dedi. Ne olacak dedi. Şöyle gittik. Bu yandı güzel. Şunu da yak. Güzel. En azından ender altyapımız oldu. Buradan dedi Emrem dedi. Bir tane de sana ben ender vereyim dedi. Heh, o ender dedi antika kutu al dedi. Deseydi güzel olurdu mesela. Demedi ama. Evet canlar, yeni günden merhaba. Hemen sizlere şöyle simyalarımın süresini göstereyim. 14 saat, 7 saat. Yani yaklaşık olarak 10 saat olmamıştır belki ama 10 saate yakın bir süredir burada farm yapıyoruz. Hemen şu metni keselim. O sırada ben de sizlere çıkan hasılatı göstereyim. 60 tane parıltılı istiridye kasmışız ki gayet, yani bence yeterli, hatta çok çok iyi bile. Şöyle söyleyeyim, hatta bakın bir tane daha düştü şurada yerde gördüğünüz gibi. Yani bayağı iyi. Ben çok keyif alıyorum şu anda bu farm yapmaktan. Hem zevkli, hem ölmüyoruz, hem de bir yandan da parayı da kasıyoruz. Tabi bir yandan da tesadüf anahtardır vesaire, onların hepsi düşüyor. Küpe sandığı düşmüş. Şurada onları da alayım ben. Ben bunları alayım. Sizlere tüm hasılatı bir göstereyim. Evet, şöyle sakin bir yere geçtim. Şimdi 61 tane parıltılı istiridye dostlarım. 15 tanesi en kötü ihtimalle 1 won yapar. 4 won bir buradan kasmışız. Sarı parlak parça da yeni düştü. Ondan herhangi bir kazanç elde etmiyoruz. Onun harici çok da bir para edebilecek bir şey yok. Bir de şöyle güzelce bir yaklaşık 20-25 tane yakın gümüş anahtar. Şimdi ne dedik, işte burası 4 won. Bunlardan da yaklaşık 1 won kasmışızdır. 5 wonluk bir kazancımız bence yeterli. En azından parıltılı istiridye çıkıyor. Ve ölmüyor. Karakter ölmüyor. En güzeli o. Bakın hatta bir tane daha kutu çıktı. Yani en güzel şey karakterin ölmemesi ve bu farm yapabilmemesi. Evet canlar, yeni günden merhaba. Yaklaşık bir fildir 20 saat olmuş mudur yo arada? Olmamıştır. Maksimum 15 saat. Maksimum 15 saattir bir şekilde farm yapıyoruz. Tabii ki hepsi AFK farmı. Sadece birkaç tane falan metin kestik işte. Onun harici bir farmımız yok. Ve 76 tane parıltılı istiridiyemiz olmuş. Hemen şöyle bir çıkalım artık. Gidelim bir şöyle pazara da göstereyim ben sizlere. Pazarımızda güzel bir miktarda para da birikmiş. 145 won, 3 won da burada 148 won, 2 won da burada 150 wonluk bir satışımız olmuş. Runik kılıcımız gitmiş. 10 kritik bir KP'li kolyemiz gitmiş. Onun harici sura zırhımız gitti ama sura zırhımızı Yedef kardeşimiz aldı denemek için. 18 won onu aldı, denedi, beğenmedi. Ben onu geri alacağım 18 won karşılığında. Okyanus ayakkabısı vardı, o gitti. Simyalar vesaire vardı, onlar gitti dostlarım. 148 won, hatta 150 wonluk bir paramız var. 20 won gidecek. 130 wonluk bir nakit paramız var. Güzel, daha para gelecek itemlerimiz de var. Gelmişken şuradan da bir tane dostlar. Şöyle hemen nerede bizim? Tamam, bunu da atalım. Artık bir köyümüze gidelim. İrade topasımız 200 olmuş. Artı basabiliriz tılsımımıza.
Bunlar yılan tozları bir M falan ediyor. Bunun harici bayağı bir gümüş anahtar, altın anahtar, gümüş define sandığı, altın define sandığı kastık. Hatta bakın ben bunu oynuyorum ve 42'de kalmaya devam ediyor. Yani bu ben bayağı oynadığım halde 42 olarak devam ediyor. Şimdi Vayne'imizin süresinin bitmesine yakında, hatta tam bir hafta kalmış. Etkinliğin de tam 8 günü kalmış. Yani Vayne'imiz bittiği zaman da buradaki Vayne'i alacağız. 30 günde bu şekilde bir farm yapacağız. Bir de artık bildiğiniz gibi Yılat'a girdiğimizden dolayı Netsis farmına başlayacağız inşallah. Bir grup bulursak da Netsis farmı döneriz her gün. Bu şekilde bir hedeflerimiz var, planlarımız var. Zaten çoğu itemleri bu videoda görmüşsünüzdür ama artık önümüzdeki videoda yeni bir başlangıç, yeni bir item tanıtımıyla başlarız. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım yeni seriyi, yeni videoyu, yeni farmı beğenmişsinizdir. Ben gayet ve gayet memnun kaldım. Çünkü en azından karakter bir ölmüyor. Gereksinimleri biliyorsunuz. Hani yok yarı insana karşı güç dizerken de ok savuşturma dizmem gerekiyor. Ok savuşturma ile beraber de savunmamın yüksek olması gerekiyor tarzı bir şey yok. En azından hasarınız ham hasara göre artıyor. Yani buradaki saldırınız neyse ona göre artıyor. Tabii ki metinleri biraz aşağısını vuruyorsunuz. Mesela ben metin 18K vururken burada 12K vuruyorum. 11.5K vuruyorum. Ama en azından parıltılı iksirde ciddiyim, çok güzel düşüyor. Harbiden güzel düşüyor da bilmiyorum bana mı çok güzel düştü. Ama ben beğendim farmı. Bir de Netsis de var, Boss da var. Güzel. Çok hoşuma gitti bu farm. Hayırlı uğurlu olsun yeni farmımız. Şimdi bir çarşıya gideyim artık. Ben burada dediğim gibi videonun sonuna gelelim. Sizden tek bir ricam var. Bir like'ınız, bir yorumunuz, bir de abonenizi rica edeceğim. Teşekkür ederim destekleriniz için. Yani attığınız her like ve olduğunuz her abone bana bir gaz veriyor ve daha çok video tasarım geliyor dostlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.